Metinde verilen bilgiler ve görselden hareketle sarı genin yeşil gene baskın olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar metni okuduğumuzda biri anneden diğeri babadan gelen gen çiftine alel gen denir denmiş. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A veya küçük A, küçük A şeklinde gösterilir. Çaprazlama bir üreme işlemi sonrasında meydana gelen döllenmede oluşabilecek gen kombinasyonlarının belirlenmesidir. Çaprazlama sonucunda erkek ve dişi üreme hücrelerinin birleşmesiyle yavru bireyler elde edilir. Tek karakter çaprazlaması ise bir özellik bakımından alel genlerin çaprazlanmasıdır. Karakter çaprazlanmasında baskın gen özelliğini her zaman gösteren gendir ve büyük harfle gösterilir. Şimdi burada baskın genin altını çizmemiz gerekir çünkü önemli bir kavram. Baskın gen neymiş? Her zaman büyük harfle gösterilirmiş arkadaşlar ve gen özelliğini her zaman gösteren gen. Çekinik gen ise baskın gen olmadığı zaman etkisini gösteren gendir ve küçük harfle gösterilir. O halde baskın geni şu şekilde yazabiliriz. Her zaman büyük harfle gösterildiğine göre bunlar baskın gen, çekinik gen ise küçük harfle gösterilirmiş her zaman. Çaprazlama sonucunda oluşan genler birbirine aynısı ise saf döl yani homozigot. Bunu da yazalım. Homozigot birbirinin aynısı. Evet, genler birbirinin aynısı ise homozigot diyoruz. Çaprazlama sonucu genler birbirinden farklı ise melezdöl yani heterozigot oluyor. O halde onu da bu şekilde gösterebiliriz. Örneğin hem anne hem de babadan kahverengi göz rengi geninin gelmesi homozigot, birbirinden kahverengi diğerinden mavi göz rengi geninin gelmesi ise heterozigot olduğunu gösterir. Başka bir örnek verecek olursak kıvırcık saç geni düz saç genine baskın bir bireyi ele alalım. A harfi vererek çaprazlama yapacak olursak A kıvırcık, büyük A kıvırcık saç, küçük A düz saç, kıvırcık saç homozigot baskın olursa büyük A büyük A heterozigot baskın olursa büyük A küçük A, çekinik olursa sadece küçük A küçük A olmaktadır. Şimdi bu bilgilere göre arkadaşlar seçeneklere bakalım. Bir numaralı yavru homozigot baskın. Bakalım bir numaralı yavru nasılmış? Büyük A büyük A şeklinde. Homozigotta nasıl oluyordu? Her ikisi de aynı oluyordu. Evet, büyük A büyük A olduğuna göre homozigottur ve baskındır. Dolayısıyla doğru. 2 numaralı yavruya baktığımız zaman bakın büyük A ve küçük A şeklinde, yani heterozigottur. Bu da doğru. Fakat çekinik değil baskındır. Dolayısıyla yanlış.
C seçeneğine baktığımız zaman 3 numaralı yavruda büyük A ve küçük A var. Yani heterozigottur, homozigot değildir ve baskındır. Dolayısıyla bu da yanlış. D seçeneğinde 4 numaralı yavruya baktığımızda küçük a küçük a şeklinde, yani homozigottur ve baskın değil, çekiniktir. İkisi de küçük harf olduğu için dolayısıyla bu da yanlış olmuş. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir.